Hayata geçirilen yeni projelerle birlikte yaşam standartlarını yükselten çok özel alanlar tasarlanıyor. İşte hayatın ritmini kontrol edebileceğiniz o tasarımlardan biri Westside İstanbul projesi.
Tekstille ilgili bayağı bir gayrimenkulümüz vardı zamanla. E, gayrimenkuller değerlendirme için girdik. Türkiye'de zaten emlak çok iyi bir sektör, karlı bir sektör, öyle de kalacak gibi görünüyor. Biz de şimdi ana e, kollarımızdan, sektörlerimizden birisi haline getirdik ve büyük milyarlık bir projeyle bir çıkış yaptık. Proje çok tuttu. Proje zaten e, çok güzel bir yerde, arsa güzel bir yerdeydi. E, çok hızlı bir şekilde satılıyor. Son bir aydır beklentimizin çok üstünde bir satış oldu. Westside projenin adı, Batı Yakası, yani e, Beylikdüzü'nün merkezinde, korunun içinde e, proje üç bölümden oluşuyor. Bir, gençlere yönelik e, sosyal tesisleri ayrı olan ama direkt meydana bakan, e, E beşe bakan e, bir artı birler, bir artı sıfırlar var. İkincisi ortada ailelerin oturabileceği Westside e, Stay dediğimiz bir tarafı var. Westside Stil dediğimiz bir tarafı var. Meydana yakın, şehrin merkezinde, belediye binasının önünde E beş oradan geçiyor ve e, direkt e, metrobüs, ileride metro olacak. Yani hem şehrin içinde, şehrin göbeğindesiniz, hem yeşilin içinde, hem de nefes alacağınız, spor yapacağınız imkanlar olan bir proje.
Şimdi de Westside İstanbul projesinin detaylarını proje ortağı M E S Şirketler Grubu Yönetim Kurulu üyesi Erhan Ünal'dan dinliyoruz.
Projemiz Beylikdüzü'nde, Beylikdüzü'nün en değerli noktasında, e, Beylikdüzü Korusu'nun hemen yanında, metrobüse yürüme mesafesinde, hemen yanından E beş, E beş geçiyor. E, bin yüz elli iki konut, yirmi dört bin metrekarede ticari alandan oluşuyor. Etrafı yeşilliklerle kaplı olmasına rağmen İstanbul'un merkezin lokasyonunda olan bir yerde. Ee, diğer bir özelliğimiz, e, bizim bir artı sıfırdan dört artı bire kadar farklı daire tiplerimiz var. bir artı bir ve bir artı sıfır daireleri ayrı bir blok olarak düşündük. Onların sosyal tesisini, giriş çıkışını ayrı tuttuk. Biz daha önce projeyi Dubai, ilk olarak Dubai'de Cityscape fuarında tanıttık. Daha sonra burada, e, satış, satışa başladık ve geçen ayda lansmanımız oldu. Satışlardan gayet memnunuz. E, satışa çıktığımız ilk gün yüz elli adet daire sattık. İstanbul tabii bir dünya markası olduğundan dolayı, e, projemiz çok ilgi gördü. E, burada da hala, hala hazırda, e, yabancı yatırımcılar geliyor, bizimle görüşüyor. Orada, e, blok olarak almak isteyenler var. E, tek tek konut almak isteyenler var. Ticari ünitelerin tamamına, e, tamamına talip olanlar var.
Dünyayı Irak'a taşıyoruz. Taha Kargo, Ekopazar'ı sundu.